Merhaba arkadaşlar, ben Yasmin ve bugün çevrim içi alışveriş yapmayı sevenler için çok ilginç bir videom var. TEMU Hipermarket'inde Türkiye'den yeni müşteriler için ilk siparişte %30'a varan indirim sağlayan kuponları göstereceğim. Ayrıca TEMU uygulamasındaki arama alanına girmeniz gereken gizli bir kupondan bahsedeceğim. Bu kuponu girerseniz hiçbir ücret ödemeden ücretsiz ürünler alabilirsiniz. Temu'yu henüz tanımayanlar için bu giyim ve elektronik ürünlerden ev ve hobi ürünlerine kadar hemen hemen her şeyi satın alabileceğiniz devasa bir çevrim içi hipermarket. TEMU birçok ülkede Türkiye dahil faaliyet gösteriyor ve genellikle çok cazip fiyatlar ve özel kampanyalar sunuyor. TEMU yeni kullanıcılar için özel bir bonus hazırladı. İlk siparişte %30'a varan indirim. Tek yapmanız gereken satın alma işlemi sırasında bu videonun açıklamasında bırakacağım promosyon kodunu girmek. Kodu karşınızda görebilirsiniz. Kodu girin ve hazır. Tasarruf cebinizde. TEMU, telefonunuzdaki dev bir alışveriş merkezi gibidir. Burada şık giysiler ve aksesuarlar, gadgetlar ve elektronik ürünler, ev, mutfak ve bahçe ürünleri ve hatta normal mağazalarda bulmak zor olan benzersiz küçük eşyalar bulabilirsiniz. TEMU, AliExpress ve Türkiye'deki yerel mağazalardan neden daha iyi? İlk olarak TEMU genellikle AliExpress'ten daha hızlı Türkiye'ye teslimat sunar. İkincisi, Temu'nun uygulama arayüzü daha basit ve kullanışlıdır. Üçüncüsü, burada sürekli promosyonlar ve kuponlar var. Bu sayede uzun süre indirim aramadan uygun fiyatlı alışveriş yapabilirsiniz. Ayrıca iade politikası da basit ve anlaşılırdır. Ve şimdi en ilginç kısım. Size özel bir kuponum var. Bu kuponu sepetinize değil, TEMU uygulamasındaki ürün arama alanına girmeniz gerekiyor. Açıklamadaki bağlantıdan TEMU uygulamasını indirin. Kuponu uygulamadaki ürün arama alanına girin ve ödül kazanma animasyonu görünecektir. Bu ürünler tamamen ücretsiz olacak. Bildiğim her şeyi anlattım. Küçük bir sonuç çıkarayım. Online alışveriş, zaman tasarrufu, geniş seçim ve mağazaları dolaşmadan en uygun teklifi bulma imkanıdır. TEMU'da ürün size uymadıysa karmaşık prosedürler ve gereksiz masraflar olmadan kolayca iade edebilirsiniz. Öyleyse arkadaşlar, açıklamadaki promosyon kodlarını kullanın, indirimler ve ücretsiz ürünler kazanın ve uygun fiyatlı alışverişlerin tadını çıkarın. Beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yeni faydalı videoları kaçırmamak için zili tıklamayı unutmayın.